Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. E, dostlar, bugünkü kitap tavsiyemiz neredeydi? Kusura bakmayın. yüz bir soruda Kur'an. Ee, Kur'an'ı anlaşılmaz, zor diye düşünenler var. Bir de ateistlerin Kur'an'a bakışı var. Çelişki görmek için bakışları var. Bütün sorularınızın, Kur'an'la ilgili sorularınızın e, aydınlanacağı, e, bir çıkış yolu bulabileceğiniz, kendinizi iyi hissedebileceğiniz güzel bir eser. yüz bir soruda Kur'an, Emre Dorman'ın e, kitabıdır. Tavsiye ederim. Hakikaten bir de buradan bir iki şeyi e, ezberlemenizi tavsiye ederim. Yani alışmanızı ve eşe dosta karşı sürekli kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bilgi kullandıkça sağlamlaşır ve artar. Eğer bilgiyi saklarsanız, paylaşmazsanız sizi terk eder. Bilgi nankördür. O bağlamda yani. Onun için lütfen bilginizin zekatını verin ve paylaşın. Öğrendiğinizi öğretin. Bu toplumdaki en büyük problem din adamları cami haricinde, öğretmenler de okul haricinde çevrelerindeki insanlara bilgiyi vermiyorlar. Okula gidip oturursan edebiyat hocası sana edebiyattan, coğrafya hocası coğrafyadan bahsediyor. Ama coğrafyanın öğretmeni sosyal hayatın içinde çevresindeki insanlara coğrafi bilgi vermiyor. Din adamları da öyle. Din adamları da giderseniz adam medresesine, e, o işte ne diyorlar ona, tarikatlarına, o camilerine gidersen, dizini kırıp da okursan, oturursan adam sana anlatır. Yoksa dışarıda çok zor yani. Sonra da toplum cahil. Toplum tabii ki cahil olacaktır. Çünkü insanlar bilgiyi paylaşmaya e, yanaşmıyorlar. Ya da bedava paylaşmak istemiyorlar. Artık siz e, kendi yorumunuzu yaparsınız. E, bir de dostlar, e, hafta içinde yaşadığım bir olaydan dolayı e, bir fikir paylaşmak istiyorum sizinle. E, Darül Acizi'ye sık sık giden bir insanım. Oradaki dostları ziyaret ediyorum. Hakikaten çok kıymetli insanlar orada misafir olarak kalıyorlar. Çocuk edinmek gibi e, oradaki yaşlılarımızı edinmek, yani dede edinmek, baba edinmek, nine edinmek e, mümkün olmaz mı acaba? Şimdi orada kimsesiz e, büyüklerimiz var, yaşlılarımız var. Kimseleri yok.
İşte hiç evlenmemiş bir hemşire ya da bütün akrabalarını kaybetmiş sahipsiz bir amca ya da hasta birisi, sağlıklı ya da hasta, bilinçli ya da bilinçsiz birçok orada insan var. Acaba diyorum, yani kendi kendime sadece beyin jimnastiği, e, aralarından hiç mi alınıp eve götürülecek bir dede yok? Evinizin bereketi artar. Evinize değişik bir hava, değişik bir atmosfer gelir. Çocuklarınız için güzel bir şey olabilir. Yani bir arkadaş olabilir. Bir ev arkadaşı olabilir. Bir de toplumda yalnız yaşayan bir sürü insan var. Onlara arkadaşlık edebilirler. Şartları, yani insanlar düşünür, hangi koşullarda olur düşünür, kimler verilebilir, kime verilebilir, nasıl verilebilir. Ama arkadaşlar, mesela bu devlet için de müthiş bir külfet ve masraf. Yaşların bakılması, çok büyük paralar harcanıyor. Darülacezede ben gördüğüm için söylüyorum. Aynı evlat edindiğimiz gibi şartı, durumu müsait olanlar yaşlıları evlerine alamazlar mı? Bunun kanunen bir çalışması yapılamaz mı? Eğer olmazsa neden olmaz? Yani bir gerekçesi var mı? Hayır, bugüne kadar kimse düşünmemiş. E o zaman biz de düşünmeyelim mi diyelim. Artık bundan sonrasını sizlere bırakıyorum. Siz de fikirlerinizi yazabilirsiniz. Ama e, bir evde hakikaten bir büyük varsa onun tecrübeleri, deneyimleri e, çok faydalı olabilir. E, artık tabii herkesin e, görüşü de farklı olabilir. Görüşlere de saygılıyız. Şimdi gelelim videomuza dostlar. Videomuz e, yine Kur'an'ı meslek kabul eden ehl-i sünnetin çok bilmiş hocasının siz kimsiniz ki Kur'an'ı anlayacaksınız? İşini ehline bırakın. Hastalandığında doktora gidiyorsan konu Kur'an ve İslamsa bana gelmek zorundasın dedi ve meali yasakladığı video. Şimdi buyurun arkadaşlar, hep beraber dinleyelim. Bakın meal ne kadar sıkıntılı bir şeymiş.
Tefsirsiz Kur'an-ı Kerim meal okumak sakıncalı mıdır?
Sakıncalıdır,
Lafı adamın ağzına tıkıyor dostlar. Şimdi video beş dakika olduğu için bir kere dinletmeye gerek yok. Direkt konuya giriyorum. Adam soruyu soruyor. O kadar kendinden emin ki sorunun bitmesini beklemiyor. Bakın tekrar dinleyin.
Kur'an-ı Kerim meali okumak sakıncalı mıdır?
Sakıncalıdır, sakıncalıdır çünkü yani e, bu neye benziyor? Bir hasta olan birisi benim hastalığım budur, kitaptaki oradaki efendim ilacı bulup hemen o ilacı içse e, bu kişi daha çok hasta olur. Çünkü doktor teşhisinde o ilaç tamam içersin ama senin midendeki rahatsızlığın esas akciğerin tetikliyordur veya başka bir şey, karaciğerin tetikliyordur. Yani onun bütününü görme. Şimdi Kur'an-ı Kerim'deki mesela benim tefsir çalışmalarım var. O tefsirlere bakıyorum bakıyorum. Aman Allah'ım, kelime manasına bakıyoruz. Kelime manasıyla çıkmıyor. Orada
Bakın, kelime manasına bakıyoruz, kelime manasıyla çıkmıyor diyor. Hakikaten adam bunu söylüyor yani. Fark ediyor musunuz dediğini? Kelime manasına bakıyorum diyor, kelime manasıyla çıkmıyor diyor. Neyle çıkıyor peki? Orada beyt yazıyor ama ev çıkmıyor, öyle mi? Şems yazıyor ama güneş çıkmıyor, öyle mi? Neden çıkmıyor? Arkadaşlar şimdi bu adamlara Hazreti Ömer'in nasıl Müslüman olduğunu anlat desen ne derler biliyor musun? Muhammed Resulü öldürmek için evinden çıkmıştı. Ablasıyla eniştesinin evinden geçerken tam camın önünde durdu. İçeride Taha suresi okunuyordu. Onu dinledi, anladı, iman etti. Resulü öldürmekten vazgeçti, gitti Müslüman oldu. Ne kadar basit değil mi? Ya da bizim şu anda Türkiye'de. E, İngiliz bir turist gelmişti, Topkapı'da otelde kalıyordu. Sabah ezanını bir dinledi. Bu ne kadar güzel ezan okuyor dedi. Camiye gitti. Hocam ben Müslüman olacağım dedi. Adam, adamların milyonlarca böyle hikayeleri var. Her dilden. Fransa'da Müslüman olan, Türkiye'de Müslüman olan İngiliz, Alman, her türlü insan duyuyor, meale gerek yok. Arapçasını duyuyor, Müslüman oluyor. Ama adamları dinlediğin zaman adam diyor ki hayır kardeşim diyor. Ve bakın ne güzel anlatmaya devam ediyor.
yani Resulullah'ımız ne buyurmuş, sahabe ne, ne, nasıl yapmış, bunu nasıl izah edilmiş, bunun meramı, gayesini on beş tane ilim gerekiyor.
Evet arkadaşlar hazır olun. Adam diyor ki Resul ne demiş, sahabe ne demiş, bu ayetin manası nedir? Bunu anlayabilmen için on beş tane ilim lazım diyor. on beş ilim. Şimdi on beş ilimi sayacak. Dikkatlice dinleyelim.
Onun için sadece yalın manaya baktığınız zaman çok yanlış anlaşılabiliyor. Bu meselede biz meali tavsiye etmiyoruz. Asla. Çünkü meali okumanın bir defa bir altyapısı olmalı. Önce bir fıkıh, yani Büyük İslam meali gibi Ömer Nasuhi Üstadımız mesela. Büyük İslam, yani önce bir dini bilmek lazım.
Bakın önce bir dini bilmek lazım. Şimdi arkadaşlar adamın dediği neyi biliyor musunuz? Önce dinini öğren sonra Kur'an oku diyor.
Anlatabildim mi? Şimdi meal okuyacaksın sen. Hayır diyor. Önce diyor Kur'an okuma. Meal okuma. Yani kelime kelime Kur'an'ın ne dediğini önce okuma diyor. Önce diyor dinini öğren. Peki din nedir? Din Ömer Nasuhi Bilmen'in kitabıymış, fıkıhmış. Daha bitmedi. Şimdi Kur'an'ın manasını anlayarak okumadan önce, meal okumadan önce bilmeniz gerekenleri sayıyor. Fıkıh Ömer Nasuhi Bilmen. Evet.
Bu neye benziyor? İnsan mesela her önüne gelen otlardan böyle şifalar bu sefer ne yap? Kendini öldürür. Yani birini desteklerken öbürünü mahvedersin vesaire. Şimdi uzun uzun konuşmak yeri değil. Onun için yani müfessir olmak lazım.
Bakın müfessir olmak lazım. Yani Kur'an'ın ayetlerine kelime manası verebilmek lazım diyor. Müfessir. Kelimenin karşı manasını verebilmek lazım diyor. Daha bitmiyor.
Yani Kur'an-ı Kerim'i defalarca bir defa bir hadisleri bilmek lazım, İslam tarihini bilmek lazım,
Bakın hadisleri bilmek lazım. Zaten konu kapandı. Neden? Çünkü bir milyon hadisi kimse bilemez. Siz hadisleri zaten tek fikir değilsiniz. Kaç tane hadis olduğunu kabul etmiyorsunuz. Aynı fikirde değilsiniz. Herkesin hadisi farklı. Ama hadis bilmek lazım. Sonra siyer bilmek lazım. Yani Resul'ün hayatını bilmek lazım. Sonra
peygamber tarihini bilmek lazım, nasih mensuhu bilmek lazım,
bakın yavaş yavaş. Nasih mensuh bilmek lazım. Nasih mensuh neydi arkadaşlar? Önceden gelen ayetin hükmünü sonradan gelen ayet kaldırmıştır. Bunu bilmeniz lazım. Hangi ayetlerin hükmü kalktı? Tamam hocam öğrenelim. Kaç tane ayetin hükmü kalktı? Kaç tane ayet neshedildi? Sayı yok. Ama bilmen lazım. Yani en azından o konu başlığını bilmen lazım.
leyli nahariyi bilmek lazım,
Leyli nahari bilmek lazım. Leyl gece gündüz demek arkadaşlar. Geceyi gündüzü bilmen lazım diyor. Şimdi burada Arapça Arapça hızlı hızlı okuduğu zaman vay be ne kadar ilim varmış diyorsunuz. Yok arkadaşlar. Yani şahsi kanaatim ne dediğini bilmiyor. Sadece insanları korkutuyor. Geceyi gündüzü bilmemiz lazım. Tamam.
sayfi şitayı bilmek lazım.
Ha e, Sayfiştay. O ne biliyor musunuz dostlar? Ya e, eski bilgiler olduğu için kusura bakmayın. Yazın gelen ayetlerle kışın gelen ayetleri bilmeniz lazım. Hangi ayetler yazın gelmiş, hangi ayetler kışın gelmiş. Hakikaten bunu bilmeniz lazım diyor adam. Şimdi kışın gelen ayetler başka şeydir, yazın gelen ayetler başka şeydir. Anlatabiliyor muyum? Yani meal okumayın diye adamın saydığı şeyler. Diyor ki hangi ayetin hangi ayeti kaldırdığını bilmen lazım. Hükümsüz ayetleri bilmen lazım diyor. Geceyi gündüzü bilmen lazım diyor. Niye diyor bilmiyorum. Geceyi gündüzü bilmemiz lazım. O büyük bir ihtimalle bir ilim dalıdır. Sonra yazın gelen ayetlerle kışın gelen ayetleri bilmen lazım diyor. Nasıl arkadaşlar? İyi mi? Şimdi bunların hepsini bildikten sonra Kur'an okuyacaksınız artık.
Efendim oradaki sarf, nahiv, belagat, bediye bunu bilmek lazım.
Yani okumasını bilmek lazım, kaydetmesini bilmek lazım. Evet.
on beş ilim gerekiyor. Yani bunlarla alakalı bir altyapı olacak. Ondan sonra efendim bunun işte manası budur diye. Bir de Kur'an-ı Kerim hemen azlamu mimmen iftara alallahi kezib. Allah'a yalan iftira eden en zalimdir. Oradaki Allah'ın beyanatı, buyruğu o değil. İşte ayette böyle geçiyor. Halbuki ayette o değil. Öyle bir beyanatı yok. Yanlış anlaşılıyor. Bu sefer ne oldu? Allah'a iftira ediliyor. Kur'an-ı Kerim'in e, Firavun'a zalim derken Allah adına, Kur'an adına mana budur dediğin zaman en büyük zalim oluyorsun.
Bakın, Kur'an'ı okuyorsunuz ve diyorsunuz ki manası budur dediğiniz anda Allah böyle dediğiniz anda Allah'ın sizi kafir ilan edeceğini, sizin dinden çıkacağınızı adam söylüyor. Şimdi bir insan bir cümleyi okuduğu zaman o cümle hakkında bir kanaat aklında oluşur. İşte adam orada sizi durduruyor. Diyor ki sen Kur'an'ı okuyup dinleyip burada bu hüküm vardır dediğin anda, yani düşündüğün anda kafir olursun diye seni korkutuyor. Dostlar, düşünebiliyor musunuz adamın yaptığını? Ve düşünmenizin komple önünü kapatıyor. Çünkü düşündüğün anda Türkçe okursan, bir Kur'an'ı alıp manasını okursan, manayı okuduğun zaman beynin sana bir komut verir. Allah burada böyle diyor diye. İşte adam diyor ki işte sen o anda diyor kafir oldun. Çünkü okudun, anladın ve hüküm verdin. Okudun, anladın, oradaki emri gördün. Oradaki emri gördüğün anda sen hüküm vermiş oluyorsun ve sen kafir olursun diye adam seni korkutuyor. Ya dostlar,
İşte Selefi Vahabiler kelime manalarından gittiler. Resulullah'ımızın ve Peygamber sahabenin, müfessirlerin açıklamalarını, bütün müçtehit ulemayı devre dışı bıraktılar. Amerika'nın gemisine bindiler.
bakın Amerika'nın gemisine binmişler. Niye? Kur'an'daki kelimelere düz mana vermişler. Orada ne yazıyorsa öyle kabul etmişler. Amerika'nın gemisine binmişler. Görüyor musunuz tehdidi dostlar? Müfessirlerin açıklamalarını bırakmışlar, alimlerin açıklamalarını bırakmışlar. Kelimelere düz bakmışlar. Kelimelerin düz bakınca da Amerika'nın gemisine binmişler. Ulan sizden daha iyi Amerikancı mı var lan? Sizden daha iyi Amerikancı mı var? Bu gördüğünüz bu cübbeli tayfa nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Bunlar seyyar kıbleli. Seyyar kıblelidir bunlar. Amerika dediği için bir parça bir şey söyleyeceğim. Hiç yapmadığım bir şeydir. Ben videolarımda siyaset konuşmam. Bu gördüğünüz cübbeli tayfa, iktidar kimse onunla arası gayet iyidir.
Bu adamlar Demirel'le düşman olmadılar. Ecevit'le düşman olmadılar. Kenan Evren'le düşman olmadılar. Özal ile düşman olmadılar. Çiller ile düşman olmadılar. Deniz Baykal ile düşman olmadılar. Bu adamlar Tayyip'le de düşman olmadılar. Erbakan'la da düşman olmadılar. Bu adamların hiçbir zaman düşmanımızdır diyeceği bir iktidar bu topraklara gelmedi. Bunlar iktidara kim gelirse gelsin onunla araları iyi olan insanlardır. Bakın bunlar hangisi olursa olsun şu tayfa, şu cemaat, şu cemaat hiçbir hükümet ile husumet yaşamadılar. Sevmedikleri geldiği zaman biz camiye gideriz, geliriz, Allah ıslah etsin dediler. Ağızlarını açıp bir tek kelime konuşmadılar. Şu anda diyelim ki ikiye bölünmüşler. Yarısı Erbakan diyor bu çarşaflı cübbelilerin, yarısı Tayyip diyor. Hiçbir sorun yok. Hiçbir sorun yok. Ondan sonra tutuyor Selebi, Vahabi, Amerikan gemisi diyor. Allah'tan korkmazlar. Vahabi dediğin Resul'ün torunu dediğiniz Araplar. Adam Vahabi dedikleri var ya, Suudi Arabistanlı'ya Vahabi diyorlar. Kendisi gelmiş Rizeli, Vahabi beğenmiyor. Oflu Vahabi beğenmiyor. Niye, siz daha iyi Müslümansınız değil mi? Siz ne ara Of'tan Rize'den gittiniz de Vahabi'yi solladınız ya? Size Arapçayı Arap öğretmedi mi? Arapçayı Arap'tan öğreniyorsun, Arap'ı beğenmiyorsun. Cübbeyi sarı Arap'tan öğreniyorsun, Arap'ı beğenmiyorsun. Onlar Vahabi, onlar selefi. Değil mi? Nereden öğrendiniz ya? Şu savunduğunuz ilimleri nereden öğrendiniz? Elinizdeki en kıymetli kitapların yazarları Arap, Arap. Arap. Kandahlevi Hazretleri yazmış, mütercim Ali Aslan. Ondan sonra onları beğenmiyorlar. İthama bak ya, Amerikan gemisine binmişler. Amerikan kaptanı sizsiniz, binseler ne olur?
Müslümanları katlediyorlar. Bu hale düştüler. Yani artık bazı şeyler açık konuşmak lazım. Bu DAEŞ ve IŞİD nereden türedi? Yani sadece Kur'an'a yalın mana vermeye kalkışırsan bu sefer oradaki maksat, esas gaye anlaşılmıyor.
Bakın arkadaşlar, çok kritik cümleler bunlar. Diyor ki Kur'an'a yalın mana verirsen diyor, oradakiler diyor, ayetler diyor anlaşılmıyor, açıklanmıyor, terse dönüyor diyor. IŞİD'in, DAEŞ'in elinde hadis var, hadis. Siyah sancaklılar hadisi. Niye girmiyorsun hadislere?
Anlatsana D H'ın, IŞİD'in elindeki hadisleri. Anlatsana. Sizin cübbeniz söylüyor. Ya ne kadar komik ya. Şimdi hadis diyor ki bir gün siyah sancaklar çıkacak diyor. Hadisi bilen adamlar siyah sancak yapıyorlar. Örgütü kuruyorlar. Hadisi bilenler. Sancağı açıyorlar, kuruyorlar. Cübbeli de diyor ki bakın işte gördünüz mü diyor. Siyah sancak işte çıktı diyor. İşte diyor hadis diyor gerçek oldu diyor. Yani aynı hadisi okuyan adam siyah sancağı asıyor zaten. Adamın siyah sancakla çıkmasının sebebi o hadis.
Anlaşılmıyor. Yani bu bir insan kimyayı tek başına öğrenemez.
Bakın bir insan kimyayı tek başına öğrenemez. Adam diyor ki sen dinini diyor tek başına öğrenemezsin diyor. Bana muhtaçsın diyor dostlar. Düşünebiliyor musunuz? Şimdi sahabe atlı, yaya, yürüyerek işte deveyle gidiyorlar. Kur'an sayfalarını beldelere veriyorlar. İnsanlar açıyorlar, okuyorlar. Bu ne güzel sözmüş diyorlar. İman ediyorlar, Müslüman oluyorlar. Adam diyor ki hayır diyor. Öğrenemezsin diyor. Çünkü kimya ile dini aynı şeyi yapıyor.
Bir insan matematiği yani bir hoca olmadan öğrenemez. İlla onu bir tarif eden gerekiyor, üstad gerekiyor.
İşte arkadaşlar buradaki üstad da bizim cemaat diyor. Velhasıl kelam dostlar, yani daha fazlasına eh, tahammüle gerek yok. E, bu adamların anlatmak istediği neyi biliyor musunuz? Bu adamlar diyorlar ki, ya da dur şuradan şuradan. Bakayım. Özetini kendisi versin.
Milyon İslam toplumları, Osmanlı nerede ittifak etmiş? İmam-ı Azam da ittifak etmiş. Yani belli bu. Tekrar tekrar keşif yapmaya gerek yok. Ha ona bakarsın hata hata yapmasın. Müslümanlar efendim nerede birleşmişler? Hangi çizgide gitmişler? Bu yol Ehl-i sünnet çizgisi.
Gördünüz mü? Çoğunluk. Müslümanlar ehl-i sünnet çizgisine birleşmiştir. Demek ki doğru odur.
Hanefi, Maliki, Şafii, Hanbeli vesaire. Allah bizi yanlışlardan muhafaza eylesin. Onun için e, benim tavsiyem Büyük İslam Mealinin okunmasıdır. Riyazu Salihin mesela okunabilir.
Ha, buyurun size. Şimdi bakın. Meali yasaklayan adamın tavsiyelerini dinliyoruz. Bu adam meal okuyamazsınız diyor. Neyi okuyacağız?
E, benim tavsiyem Büyük İslam Mealinin okunmasıdır. Riyazu Salihin mesela okunabilir. E, İhya Ulumuddin mesela şiddetle tavsiye ederim. Ebu Leys Semerkant Tenbihül Gafil'i mesela tavsiye ederim. Resulullah Efendimizin hayatı, Siyer-i Nebi tavsiye ederim. Buna benzer e, mevize kitapları vardır. Nefahatül Üns gibi mesela.
Gördünüz mü arkadaşlar? İşte bunlar da Kur'an yerine size tavsiye edilen kitaplar. Arkadaşlar o bahsettiği kitapların hepsini okuyabilmeniz için mutlaka Osmanlıca bilmeniz gerekir. Farsça bilmeniz gerekir. Eski Türkçe bilmeniz gerekir. Sadece Arapça değil yani. Ve o kadar kitabı okuduktan sonra o zaman artık şu yetkiyi kazanıyorsunuz. Hangi yetki? Ben Kur'an'ı Arapça okuyup oradan hüküm çıkartabilirim. Hayır arkadaşlar. İçtihat kapısı kapatılmıştır. Yine hüküm çıkartamazsınız. Ehl-i sünnet vel cemaatın temel kaidesidir. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.